Herkese merhabalar arkadaşlar. Goldline kanalına hoş geldiniz ve bugün Survival'a baştan başlıyoruz arkadaşlar. Neden baştan başlıyoruz? Gerizekalı. Tövbe tövbe. Neden baştan başlattın oyun diye sorarsanız o Survival'ı sildim arkadaşlar. Neden? Çünkü en başta başladığımızda hatırladığınız gibi ben önceden kendi oynadığım Survival'ı yapmıştım ve orada dünyada her yer suluydu böyle. Ben de bir değişiklik yapayım dedim. Baştan başladım. Ha, bu yani başka bir şey yok. <clears throat> Evet. Bu. Evet. Bu yani. Çok bir şey yok. Tamam, şimdi devam edelim. Devam edelim değil, baştan başlayalım. Abi, seed geliyor sürekli. Neyse kalsın, işimize yarar. Yarayabilir yani. Ananın. Abi ben şey yapmadım mı? Ağaç kesen. Ağaç kesen ne lan? Balta. Ağaç kesen şey diyecektim de. Ağaç kesen şey. <laughs> Tövbe tövbe. Balta diyecektim, diyemedim. Tamam, yap şimdi balta. Tamam. Ağaç kesen şeyi yaptık. Şimdi taş. Bu ne lan? Ha bu ne? Bu nasıl oldu lan bu? Bu ne? Bu ne oğlum? Ben bunu alırım da toprak olarak çıkmasın bu. Bilmiyorum, anlamadım. Yanlış kazdım. Neyse. Şuradaki taşları alalım. Taşakları. Tövbe tövbe. Taşları diyecektim, yanlışlıkla şey. Tamam, devam edelim. Aslında o hiç küfür etmem ben ya. Küfür nadir. Çok sinirlendiğimde. Küfür etmemeye çalışıyorum. Oh my god. Bu adam çok mutluyum lan. Neden biliyor musunuz? 4 bölümdür oh my god demedim. Daha yeni dedim işte.
Bu arada normal hayata devam ediyorum ben de. Video gelemedi arkadaşlar. Neden gelemedi? Ha bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bunun için de özel bir video hazırlayacağım. Küçük, kısa. O kadar uzun değil. 5-10 dakikalık. Çekeceğim. Atacağım. İlk bu video işte daha sonra gelecek o video. Yani bugün gelecek yine. Bugün günlerden gün ne zaman lan bugün unuttum. Perşembe sanırım. Bakayım. Da buradan gözükmüyor ki. Nasıl bakılıyor? Bakılıyordu. Neyse, hiç umurumda değil. Bugün Perşembe sanırım işte. Ay, yine aynı gün gelecek işte 23 Nisan günü bugün. Öyle diyeyim. 23 Nisan günü. İşte öyle 23 Nisan bugün. Yine aynı 23 Nisan'da gelecek işte o sürpriz dediğim video. Pek sürpriz olmadı aslında. Ben söyledim bunu yani. Bu şimdi sürpriz olmadı değil mi yani? Bence de aynen. Tamam, tamam, evet. Evet, ben sağlarım. Doğru bildiniz. Evet. İşte arkadaşlar <clears throat> öyle. Şunu şu kenara yazsak olmuyor mu? Abi. Evet, oraya dur. Ama oraya bir sıkıntı çıkarıyorsun. Sen şuraya gel bakayım. Ben ne yapacak? Ha doğru, şunlar yapacak. Abi bir git şuradan ya. Şuraya koy işte. Tamam. En kenarda dursun usulca. Şimdi ağaç kazalım. Abi burnum kaşınıyor, saçım kaşınıyor lan. Bitlendim mi lan ben? Hayır, bitlenmedim. Bugün banyo yapacağım zaten. Ben bitlenmem oğlum ben. Devam edelim. Çok diyecek bir şey yok yani. Burada muhteşemsiniz. Ne kadar çok video çekersem o kadar görüntülenmeler artıyor. Bu yüzden videolar sık sık gelecek. Yuppi! Ah, oh, korktum lan. 39 tane taşımız varmış. Alalım. Gidelim. Ne kadar olacak? Şunlara bir şey yapalım. 64 5.
Yeterli sanırım. 64 4 5 için. Yok lan, yetmez yetmez. Daha bayağı bir toplayalım. Sömür şu ağaçları. Niye konuşamıyorum bilmiyorum. İşte arkadaşlar, her videoda dediğim gibi konuşacak konu yok. Konu söyleyin. Yorumlara yazın. Konuşayım yani. Ha bu arada evet, bir konu buldum. <laughs> Şu an üstte de gördüğünüz gibi 0.11.0 Alpha Build 2'deyim. Üstte telefonun markası da gözüküyor. LG G3. Dünyanın en iyi üçüncü telefonu. Ha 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 ha. Aslında öyle ama yine de espri yapayım. İşte telefonun markası falan da gözüküyor. Vol 0.11.0 Alpha Build 2. Bunu okunca şiir okuyor gibi hissediyorum kendimi. Her neyse işte ona Hunger Games daha geldi. Ama ben hiç denemedim. Sanırım yok. Belki, belki vardır. Bilmiyorum. Daha tam çıkmadı diye olmayabilir ama büyük ihtimalle yok. Varsa arkadaşlar bayağı bir araştıracağım. İşte Alpha Build 2 gördüğünüz gibi. Bilmiyorum işte Hunger Games'te gelebilir ona göre. Survival Games, Hunger Games. Hide and Seek falan da varmış. Serverları varmış. Onlardan da gelebilir. Öyle. Ben bayağı bir ağaç kazayım. Kazayım mı? Toplayayım. Ağaç onu toplayayım işte. Her neyse. Türkçem berbat. Ama İngilizcem çok iyi. Çok saçma bir şey. Türk'üm. Türk'üm. Yani tabii ki Türk'üm. Antalyalıyım işte. Doğma büyüme Antalyalıyım. Ama İngilizcem Türkçemden daha iyi anasını satayım. Nasıl bir şey bu? Çok değişik bir şey. Benim acilen koyun bulmam lazım. Hiç mi hayvan olmaz abi ya? Oo, burası neresi? Lav var. Aynen. Lav olan yerde ne olurdu arkadaşlar?
Şu an diamond dediğinizi sanıyorum. İnşallah vardır. Da varsa da iron'ımız yok yani. Evet, keselim. Bu arada arkadaşlar video dışında yapacağım evi. Sıkıcı olmasın diye, herkes sıkıcı olur diye izlemez biliyorum. O yüzden video dışında yapacağım evi. İki katlı böyle muhteşem bir ev olacak. Baya bir güzel olur. Game mode'la da yapabilirim. Bu arada arkadaşlar Pocket Inv Editor diye bir uygulama var. Hile arkadaşlar ama ben şu ana kadar hiç ondan kullanmadım video içinde. Video dışında çok kullandım yani. Video çekerken videolarımda Survival'da hiç kullanmamıştım. Onun bir de benim video dışında kullandığım Survival'lar yani. Onu da bayağı geçtim. Diamond set oldum neredeyse. Iron set oldum. Diamond set olacağım. O diğeri. O benim video dışında oynadığım Survival. Canım sıkılınca ona falan giriyorum. İşte ondan oynuyordum. Onda biraz hile kullandım. Canım sıkıldı çünkü. Ama yani insanlık hali yani, değil mi? Niye koyamıyorum? O bayağı derin bu. Sanırım. Kapatacağım, bana ne oğlum. Da aydınlık olsun. Bir düşermişim lava. Bir düşermişim. Bir düşüyormuşum lava. Uf. Şunu da kırayım, zaten şey kırılacak. Ver. Şuraları da kapatayım yani. Ha, burayı bununla kapatırım. Bana ne? Tamam ver lan onu ver. Ver onu ver ver. Ver lan, lazım onu ver. İnşallah altı lav değildir. Oh. Tamam değil. Daha bizim acilen bir yatak yapmamız lazım. Burada kaç dakika oldu? Oha, 11 dakika olmuş. Niye ara 10 dakikayı geçti lan? Bu bölümü 15 dakikalık yapacağım. Her bölüm 15 dakika olsun. Olabildiği kadar. Yani. Abi. Abi. Çüş lan. Nasıl bir göz yanılmasıydı arkadaşlar. Oraya lan dediğim ana bakabilirsiniz bak. Şu lav var ya, lav. Şurası. Ağaçların oradaki lav. Orayı mob spawner zannettim abi. Bir de lav var ya arkadaşlar, öyle gözüküyor değil mi ama? Videoyu sarıp bakarsınız. Arkaya bakarsınız. Abi ha bu benim geldiğim yer. Gidelim o zaman. Daha hiçbir şey bulamadık. Şimdi bulamazsam video dışında yapacağım yatağı bile. Abi çok yavaş bu ya.
Neyse, bir 64 tane olsun en azından. Görüntü parlaklık %100. Niye oyun bu kadar karanlık? Gece de bu kadar karanlık olmasa iyi yani. Ha, yavaştan sabah olmaya başladı gibime geliyor. Yanlış mı şey yaptım? Gördüm. Şuraya dere tepe düz gittim. Bir tane koyun bulamadım lan. Bir tane bulayım bari. Abi inek tamam, koyundan kalsın, domuz yok, tavuk yok. İnek, aha. Orada bir hayvan buldum. Domuz iyi hayvan lafın üstüne gelmiş ama o iyi bir hayvan değil. Ha, bu arada arkadaşlar yine 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bir de kandiliniz mübarek ve kutlu olsun diyorum. Ve o domuzu kesmiyorum. Abi Allah'ın gönderdiği hayvan ya. Tavuk çıktı. Allah'ın, Rabbim sana şükürler olsun abi. Abi dedim. Neyse tamam. İyice imana bağladım. Koy. Koy. Vur. Vur. Vursana lan. Öldü. Tavuk. Tavuk. Severim. Ben ne yapayım şimdi? Abi yok, görüyorsunuz yok. Yerim bak ben bunu var ya, yerim bak. Lan bir git lan. Domuzmuş. Kandil olduğu için domuz kesmemeye çalışacağım. Tavuk keseceğim. Tavuk daha iyi. Değil mi Pıtır? Bu da Pıtır kızım. Sürekli videolarda sesi gelen evcil hayvan. Pıtır sus. Pıtır. Ama videodayım, biraz kötü. Olmuyor mu yani biraz? Pıtır. Bak bana bakıyor. Ha, kafa sallıyor. Gıcık. Bu arada arkadaşlar. Aynen yavaş yavaş sabah oluyor. Abi ben bir koyun bulamayacak mıyım ya? Abi koyun yok. Lan. Artık sizin anneniz benim. Gelin. Geliyor mu? Vay ikizler vay. Keratalar.
Koyun dal. Umurumda değil tavuklar. Umurumda bile değil. Hem de iki tane, ne güzel lan. Al anne. Anne ilk anne olsun. Anne ölmesin. Ne? Efendim. Efendim. Efendim Pıtır. Efendim. Efendim. İnşallah çok sesi gelmiyordur. Pıtır'ın geliyorsa biraz. Değil. Tamam. Bir tane daha koyun lazım. Siz büyüseniz iyi olur var ya siz. Sen büyüsene. Şşş, tipsiz. Tipi. Oğlum büyüsün bunlar ya. Yazık, tamam bırakıyorum tamam. Kurban keseceğim. Ha bu arada arkadaşlar Kandil özel videosu yapacağım bir tane. Bir de 23 Nisan Cumhuriyet Bayramı özel videosu yapacağım. Bugün olabilir, yarın olabilir. Ya yarın 24 Nisan oluyor ama işte yani anlayın. Biraz uzun sürecek çünkü. Yani bu video atıldıktan 1,5-2 saat sonra falan atarım. Belki yarım saat falan işte bilmiyorum. Çünkü böyle bir sürpriz olsun. Tamam, sürpriz olsun. Sus Pıtır. Pıtır. Şu an videodayım, onu da pek takmamaya çalışıyorum videoda. Çünkü onu ben video dışı artık, o da kız. Evet Pıtır tamam. O da kız bu arada. Öpüşüp duruyor. <laughs> Kuşum Pıtır, evet. Çok tatlı bir kuş ama bunu da bir yere gösteririm ben size. Senin annen nerede? Ha ben buna vurdum sanırım. Ben bir ara şey yapmıştım ya, vurmuştum ya. O sanırım. Senin annen nerede çocuğum? Gel seni annene götüreyim. <laughs> Aa! M sesi geldi. M'leme. E tamam Pıtır. Ne istiyorsun? Ha ne istiyorsun? Oo video 17 dakika olmuş. Hadi 20 dakika olsun lan. Hadi lan bu da size bir kıyak. 20 dakika olsun anasını. Al bunu. Öl. Dur kurban ke yok. Neyse tamam. Daha fazla diğer bölümün spoilerını vermeyeyim. Ki böyle deyince de spoiler vermiş oldum ama neyse tamam. Az çok anladı. Nasıl? Ne yapacağım? 23 Nisan özel içinde bir tane video koyacağım özel. Ah! Demir buldum. Demir, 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 demir. 18 dakika olmuş. Demir, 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 demir. Şu crafting table tam üstüne koydu geri zekalı. Şöyle koyalım. Bunu iki tane yapalım. Şunu kıralım.
Şunu kıralım. Ve bu videoyu tam olarak şu sudan çıkıp bitirebilirim. Sanırım. Şunu kapat bu. Niye açıldı? Ha. Ben çıkayım bir. İşte duyurularımı yaptım. Söyleyeceklerimi söyledim. Video 20 dakikaya ulaşınca kapatacağım. 18 dakikada kalmasın bari. 2 dakikada bekleyin anasını. Çok fazla bir şey demeyeceğim. Şimdi de kapatabilirsiniz videoyu. Ama ben de gezeceğim belki çok önemli bir şey bulursam 25 dakika olsun. Hadi. Olmayacak tabii ki. Olmayacak. Ama çok önemli böyle diamond falan bulursam 25 dakika olabilir. Şimdi şuradan diamond çıkıyormuş. Kaç dakika? 19 dakika oldu. Yaklaşık 40 saniye, 45 saniye sonra kapatacağım videoyu. Abi işte beklemeyin yani. <laughs> Kapatın videoyu. Neyin fantezisi yani? Kapatın videoyu. Ağaç keseceğim ben şimdi. İzlemenize gerek yok. Şu anlık. İzleyin de yani. Tabii ki yani. De şu anlık izlemenize gerek yok. Düşme. Düşme. Hadi hadi 20 dakika olmadan şunu da keseyim. Lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Lütfen keseceğim lan, bana ne. Oğlum biri bana engel oluyormuş gibi. İstersen 20 dakika geçsin. Ben bunları keserim oğlum. Keserim ulan. 19.49. Şu şeylerde de şunları yapalım ve videoyu bitirelim. 31'de kaldı. Elimize kazmamızı alalım. Bayağı da bir şey oldu. Ve arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler ve videoyu tekrar izleyecekseniz yani. Yine de ben diyeyim iyi seyirler ve bay bay.